Arkadaşlar az evvelki videoyu gördünüz. Whirlpool buzdolabındaki görmüş olduğunuz gibi elektronik kart, eğer az evvelki videoda izlemiş olduğunuz gibi gidip gelmeler olduğu zaman değerli tüketiciler, elektronik kartımızda bakın görmüş olduğunuz gibi elektronik kartımızda sıkıntı olmuş oluyor. Bunun yüzünden hani bazı servisler motor arızalı, bunu yaptırmayın, kaldırıp atın diyebiliyor. Bununla ilgili bilgi bizden mutlaka alabilirsiniz. Eğer Whirlpool marka buzdolaplarınız varsa bunlar çalışmıyor, soğutmuyor, elektronik kart tamiratı ile ilgili Türkiye'nin zaten her birine kart tamiratı yapıyoruz. Bilginiz olsun. Bu kadar bilgiyi baba eğer vermiyorsa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ve değerli tüketiciler, şu an fişi takıyoruz. Kompresörümüzü dinleyelim. Bakın. Taktık. Şimdi çalışacak kartımız. Elektronik kart devreye girdi. Şimdi kompresörün sesini ve görmüş olduğunuz gibi kompresörümüz çalışıldı. Her şeyden önce işi ehline bırakmakta fayda var. Önce güven. Hoşçakalın.